Üniversiteye param yetmezse en azından iş sahibi olurum diye düşündüm. Çünkü Türkiye'de holding patronlarının çocuğu değilseniz beslenme ve barınma gibi temel ihtiyaçlar artık bir lüks. Okul okumak sadece parası olanlar için kolay bir şey. Yani bizim için hayat yaşam mücadelesinden ibaret. Bu durumda okuyup işsiz kalmak yerine meslek liseli olmak için daha mantıklı görünmüştü. Ben de bu yüzden meslek liseli olmayı tercih ettim. MESEM'le olan arkadaşlarım okuldan çok iş yerine gidiyor. Fakat emeğimiz ile zenginleşenlerin umurunda bile değiliz. Biz iş yerlerinde ölsek de yerimizi başka arkadaşlarımıza dolduruyorlar. Çünkü biz çok çalışıp az para alan, hayatı söz konusu bile olmayan köle olarak görüyoruz. Ben Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e sormak istiyorum. Biz bu ülkenin evladı değil miyiz? Bizim canımız patronların karından daha mı değersiz? Biz de insan gibi yaşamayı hak etmiyor muyuz? İş yerlerinde çalışırken başımıza bir şey gelirse herkes köşesine çekiliyor ve tek sorumlu siz oluyorsunuz. Ben bunu bir iş kazasında parmağımı kaybetme korkusuyla yaşarken öğrendim. Ve en önemlisi de sesinizi çıkartmaya çalışırsanız herkes tarafından tehdit ediliyorsunuz. Bu düzen bizim canımızı böyle değersiz kılarken holdinglerin ne kadar kar ettiğini görüyorsunuz. Onlar lüks içinde yaşarken biz her hafta hangi arkadaşımızı kaybedeceğiz korkusuyla yaşıyoruz. Bunlar tüm meslek liseli ve MESEM'li arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Biz köle değiliz. Bizim canımız patronların karından değerli değil. Onlardan korkmayalım, yan yana gelip hep birlikte mücadele edelim.
Evet, Türkiye'de her hafta meslek liselilerin, MESEM öğrencilerinin ölüm haberini aldığımız günlerdeyiz. Sadece 2023-2024 eğitim dönemi içerisinde 9 MESEM'li arkadaşımız iş yerlerinde can verdi. Bugün burada onların adını okuduk. Sadece 2024 yılının ilk 7 ayında 42 çocuk işçi iş yerlerinde can verdi. Bunlar bir tesadüf değil. Hiçbir aklı başında yurttaş, hiçbir vicdanlı yurttaş bunların iş kazası olarak kayda geçmesine sessiz kalmayacaktır. Bunlar tesadüf değil dedik. Çünkü Türkiye'de eğitim sistemi tamamen holdinglerin çıkarları uğruna bir düzen içerisinde.
Ve Türkiye'nin eğitim sistemi birileri sırf daha fazla zengin olsun diye yapısal bir değişimden geçirildi. Bu değişimin sonucu ne oldu? Artık Türkiye'nin gençleri patronlar için ucuz, nitelikli iş gücü olarak yetiştirilmeye başlandılar. Biliyoruz, MESEM AKP'nin patronlara başta TÜSİAD olmak üzere sermaye sınıfına en büyük hediyesi.
Düzeniniz batsın, liseliler yaşasın.
Eğitimi bir bir patronlara teslim ediyorsanız, okulları, tarikatları açıyorsanız, bu memleketin gençleri, liseliler iş yerlerinde can veriyorsa, o zaman biz soruyoruz, biz patronların sömürge ülkesi miyiz? Biz koçların, Sabancıların sömürge ülkesi miyiz de emekçi halkın evlatları iş yerlerinde can veriyor? Yusuf Tekin orada gazetecilere hava atacağına çıksın iş yerlerinde ölen liselilerin hesabını versin.
Sermaye uşağı Yusuf Tekin istifa.